Hocam merhabalar.
Merhabalar Ender'cim.
Nasılsınız hocam?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Biz de iyiyiz. Çok çok teşekkür ederiz. Hocam şöyle bir rahatsızlık duyduk. Köpeklerde enfeksiyöz hepatit diye bir rahatsızlık.
Evet, evet. Bulaşıcı köpek hepatiti, I C H, infeksiyöz kanin hepatitis. Ee, karaciğer, böbrekler, lenf düğümleri, gözler ve diğer organlara da etkileyen bir virüs maalesef bu. Ee, neredeyse tüm köpekler hayatlarının bir bölümünde, bir kısmında bu hastalığa maruz kalıyorlar. Yalnız çoğunluğu hastalığın e, herhangi bir semptomunu göstermeden atlatıyor. E, çünkü hastalığın semptom aralığı çok geniş. Çok hafiften çok çok ağıra kadar bir aralıkta semptom verebiliyorlar. Bu şu demek, hastanızın hasta olduğunu bile anlamadan bu şeyi halledebilir, bu hastalığı geçirebilir. Bir de semptom verdikten bir iki saat içerisinde şok ve ölümlere bile sebep olabilir. Bu derece enteresan bir aralıkta semptom var. Şiddetine çok fazla e, tahmin edemiyoruz, öngöremiyoruz. I C H'ın belirtileri, kanin hepatitisin belirtileri e, virüse maruz kaldıktan yaklaşık bir hafta sonra yavaş yavaş ortaya çıkıyor. E, ateş, iştahsızlık, depresyon, susuzluk, bir e, faranjit e, gö- görülebilir belki. Sarılık görebiliyoruz. Boğaz ve gözlerde akıntılar görebiliyoruz. Çok fazla semptom görülüyor. Yani hem üst solunum yolu hastalık, e, semptomları görülüyor, hem karaciğer semptomları görülüyor. E, dolayısıyla kapsamlı bir laboratuvar testi istiyoruz. E, I C H teşhis ederken. Bazı durumlarda ishal de görülüyor. E, birden fazla organa etkilediği için e, ishal, kusma bunları görebiliyoruz bazen. Virüs herhangi bir vücut salgısında bulunduğu için de e, belirgin bir iyileşmeden altı hafta, sekiz haftaya kadar sonra bile, yani iki, iki buçuk ay, üç ay belki ona kadar hastalığı yayabiliyor maalesef hasta. Dolayısıyla iyileşme döneminde bir tık izolasyon istiyoruz.
Hocam peki bu rahatsızlık kedilerde görülebilir mi?
Yok, kedi virüsü değil bu. Bu sadece köpeklere özgü bir virüs. Ama bu virüse karşı korumamızı yaptığımız, korunduğumuz bir aşımız da mevcut. Dolayısıyla çok da güzel çalışıyor bu arada. Aşılanmış köpeklerin neredeyse hiçbirinde görmüyoruz. Çünkü çoğu birey dediğim gibi çok hafif atlatıyor hastalığı. Dolayısıyla koruması olan bir hastalık. Aşıları mutlaka yapıyoruz.
Yılda bir defa mı yapılıyor hocam aşıları?
Önce gençlik ilk dönemde, yani ilk aşılamalarda, çok özür dilerim.
Şunun sesini kıs Allah aşkına.
İlk aşılamalarda iki doz yapıyoruz yirmi bir gün arayla. Sonra yıllık tekrarları tek doz yapıyoruz. Bu süre içerisinde aşılanmış bir hastada çok çok nadir görüyoruz bu hastalığı. Onda da dediğim gibi çok hafifçe atlatıyorlar zaten.
Güzel hocam, çok teşekkür ederiz. Yine bilgilendirdiniz.
Rica ederim Ender'cim. Rica ederim hayatım.